Ha ha ha. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir E E G S Craft videosu çekiyoruz. Şimdi ben ıı, ıı, kardeşimin yanına gidiyorum. Şimdi tık tık tık, kimse var mı?
Var.
Gel. Aç kapıyı aç. Hop hop. Ne, nasıl çıktın sen buraya? Hop hop hop. Akşam mı oluyor?
Hmm.
Şimdi de e, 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 e.
Siz şöyle oturun. Sandığımı
Tamam. Oturayım, oturayım, oturayım. Hop oturdum. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz on bin like. Şimdi ne yapalım? Ben evime gidiyorum.
Görüşürüz.
Bay bay. Şimdi evimdeki eşyayı göstereceğim size. Arkadaşlar. Bakın bu da benim köpeğim. Şu köpeği besli.
Ya.
Aha, geldik arkadaşlar. Şimdi de eşyaları böyle. Hmm, bakın ben zengin oldum arkadaşlar. Arkadaşlar susun, size bir şey söyleyeceğim. Şimdi de arkadaşlar arkadaşlar şimdi bize size size söyleyeceğim. Şimdi ben şeyi şeyin evini yakacağım arkadaşlar. Kardeşimin evini yakacağım arkadaşlar.
Sakın. Abi. Ee, sakin ol.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi evine giriyoruz. Şimdi de susun arkadaşlar, susun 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 susun. Susun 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 susun. Susun.
Yaptıysan seni gebertirim.
Susun arkadaşlar, susun susun susun.
Gebertirim.
Susun arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Hop.
Ağzına sıçarım.
Hop geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Hop. Şimdi bir tane taş kılıç da alacağım arkadaşlar. Şimdi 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 şimdi.
Abi.
Tamam ben bu evi istemem lan.
Sonra ben başka ev bulacağım arkadaşlar mecbur. Gel bu ev değil. Bu ev eve gir yoksa seni öldürürüm ha.
Lan dur lan.
Gir. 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 Çabuk gir. Çabuk.
Tamam abi.
Bu ev değil.
Tamam tamam beni ateş. Lan ateşin var mı lan var mı?
Ee, lan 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 lan.
Abi ateşin varsa ver ya.
Ateşim yok.
Var nasıl kaçtı?
Yok. Bak. Yumruk atarım ha. Hadi git evine.
Tamam.
Lan bu ev yanmaya devam ediyor. Şunu söndürün de ya. Şimdi ne yapıyorsun sen?
Hiç evim.
Git.
Bak abi.
Buradan git.
Oo senin evinde doğdum.
Bak eşyalarını alırım.
Aldım tamam geçiyorum. Ama saklanmışım. Neredesin?
Git burada eşyalarını. Hadi orada al. Burada.
Bir tanesini aldım.
Gel gel gel.
Bir tane de ışık vardı. Bir ateş vardı. Ben sana daha vermiştim.
Hmm.
Bak gebertirim.
<laughs> Gel gel gel. Suya gel çabuk. Çabuk suya gel. Çabuk gel çabuk. Allah. Buralar yanıyor. Söndür. Öyle. Tarlan yanıyor. Tarlan tarlan tarlan. Tarlan yanıyor çabuk. Şimdi burayı kır.
Nereye?
Burayı.
Nereye?
Bura bura.
Buraya.
Kır orayı. Ne diyorsam onu yap çabuk. Uy, yatak ne alaka?
Sen yaptın.
Gel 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 gel. Gel bakayım buraya gel. Bunu da gel git şimdi.
Lan video çekilmiyor mu?
Da. Evet git git git. Gel buraya sana taş kılıç vereceğim.
Abi şu anda elim, evimi patlat.
Hop.
Başka ev buluyor.
Hop Ya yine ne olmuş arkadaşlar ya?
Ne oldu arkadaşlar?
Oh tamamdır. Kırsana onu. Ha, tamam. Al bu, bu e, evde kalsın.
Dur bekle.
Ne? Ne? Ne?
Dur bekle öyle dur.
Durdum. Şimdi geliyorum.
Arkadaşlar bu benim evim.
He?
Bu benim, benim evim.
He. Orada kal şimdi.
Çıktım ben.
Çık çık. Ben o ortada geliyorum. Allah Melta. Kaçın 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 arkadaşlar, kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın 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 kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Ee, ne oldu Melisa? Ben de burada kaldım.
<laughs>
Gel. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Yes be. Hop çıktım ki sen de burada kaldın. Farklı oldu zombiler de.
Arkadaşlar kırmaya başladı.
Şimdi sen de öleceksin. Köpeğim koruyor beni.
Arkadaşlar. Nerede?
Arkadaşlar zombileri astım. Şimdi su taşları koy. Su elmaslar bana lazım da. Su sana şey de koy.
Ee ben de kapalı bana vuramazlar.
Ee, e, ben aslında seni de açık oluyor. Lan oha. O ses neydi?
Zombi sesi.
Oha. Hadi hadi.
Ne, niye çıktın?
Arkadaşlar hop geldik arkadaşlar. Şimdi şimdi şimdi. Arkadaşlar bir bir videonun sonuna gelelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz on bin like.
Bye.
Hadi bay bay.
Bye bye. Görüşürüz.